Merhaba arkadaşlar. Coca-Cola'nın iki bin yirmi dörtte net karının yüzde beş arttığını biliyor muydunuz? Hadi iki bin yirmi beş için bunun ne anlama geldiğine bakalım. Coca-Cola, iki bin yirmi dört yılını sekiz nokta otuz beş milyar T L net karla kapattı. Bu da yüzde beşlik bir artış demek. Bu oldukça iyi bir performans. Analistler, iki bin yirmi beş için ortalama seksen dört nokta kırk dokuz T L hedef fiyat belirlemişler. Tahminler yetmiş dört T L ile yüz dokuz nokta yirmi yedi T L arasında değişiyor. Peki teknik görünüm nasıl? Son zamanlarda Coca-Cola'nın hissesi, yedi günlük hareketli ortalamasının yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altına düşmesiyle bir düşüş trendi gösterdi. R S I yirmi iki seviyesinde, bu potansiyel bir alım sinyali olabilir. Ancak M A C D satış sinyali vererek dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Analistler güçlü bir al tavsiyesiyle iyimserler. Ancak unutmayın, enflasyon ve döviz kurlarındaki dalgalanmalar gibi faktörler performansı etkileyebilir. Her zaman kendi araştırmanızı yapın ve bir finans danışmanına başvurun. Akıllıca yatırım yapmaya devam edin. Bu video yatırım tavsiyesi değildir.